Efendim bizim sağlık programımız var, Hekimim programı. Bakalım bu hafta konuları ne, e, şikayetleri ne, çözebiliyorlar mı? İzleyelim efendim, buyursunlar.
Evet. Efendim hepiniz Hekimim programına hoş geldiniz. Sizler de hoş geldiniz efendim stüdyomuza. Biliyorsunuz her hafta tavsiyelerle başlıyorum programımı. Bugün çok acayip bir tavsiyem var. Muşmulayı alıyorsunuz efendim. Ne olduğu hakkında hiçbir fikriniz olmamasına rağmen muşmulayı gördüğünüz an ishaliniz kesiliyor. Mucize bir şey. Bunu mutlaka deneyin. Bir de öksürüğe çok faydalı bir şey var. Bu inanılmaz bir şey. Bunun bir yöresi, bir semti yok. Sizin oralar diyoruz efendim. Sizin oralardaki çamların buzağlarını. Bakın buzağlar çok önemli. Çamın buzağısını söküyorsunuz efendim. Yutuyorsunuz, öksürüğünüz kesiyor. Mutlaka uygulayın, kullanın. Balı her yerinize sürün, dökülün efendim. Mutlaka. Tereyağını kaşıklayın efendim. Ondan sonra artık ne olacaksa olsun. Yağlanmalar, bilmem neler öksürüğü kesiyor çünkü. Muşmula, tereyağı, sizin oraların buzağını, çamını alıyorsunuz efendim. Başka hiçbir yerde yok. Teşekkür ediyorum. Bunları uygulayın. Mutlaka uygulayın. Efendim lafı fazla uzatmıyorum. Hekimim programının çok kıymetli kalp cerrahı Bilal Koçyiğit geliyor efendim.
Gel, gel, ayağa. Ben çalacağım, siz oynayacaksınız. D J Bilal geldi, gel. Gel. Çok güzel, hep birlikte. Yeter. Geç yerine. Geç. Yerine be adam. Geç yerine.
Hocam şuraya bir imza atar mısınız? Ben sizin hayranınızım.
Nereye?
Kalbin üstüne.
Aa, hadi bakalım. Gördün mü hayranlarımı?
Evet efendim.
Nasıl muhteşem bir şey değil mi? Sarı çiçek!
<laughs> Estağfurullah efendim. Gerçekten enerjinizle ölüyü dirilttiniz efendim.
Estağfurullah. Asıl ölüyü sen diriltirsin.
Estağfurullah efendim.
Senin yanına gelince ölü yerlerim canlanıyor. Kalbim be! Yanlış anladın sen, çak!
Bak, beni sevdi. Sevdi beni.
Hocam sizi şöyle yerinize alalım. Evet. Hekimin programı tüm coşkusuyla başladı efendim. Şimdi çok kıymetli beyin cerrahı.
Sakın!
Sakın çağırma şu adamı. Bak ben gerekirse bir daha tıp okur, beyin cerrahı olurum. Ama bu adam gelmesin ya.
Ama efendim olur mu hiç?
Olur niye olmasın ya? Gelmesin diyorum. Ne olursun gelmesin.
Olmaz efendim, gelecek. Lütfen siz onunla Adana ile şalgam, telefon ile şarj, minik kuşla kırpık gibisiniz.
Hayır. Ne alakası var ya?
Hocam lütfen.
Biz onunla Roadrunner'la çakal gibiyiz.
Aa,
Var diyor bip bip. İşte o. Ben Roadrunner, o çakal. Gelmesin ne olur.
olmaz efendim, olmaz, ayrı olmaz. Alkışlarınızla beyin cerrahımız İbrahim Çekiç geliyor efendim.
Evet, hareketi hatırlıyorsan başlıyoruz. Beyin. Harika. Harika. Evet. Tek tek. Evet. Bak. A şaşır. A, A şaşır. Evet, harika. Pekmez. Hop. Evet, devam, evet. Yeter kes müziği, yeter. Sözleşmeyi yazıyorsunuz. Yıldız Tilbe gibi oynar burada diye. yetmiş yaşta profum ben, ayıptır. Evet, söyle bakalım şimdi pekmezi içti, bakalım beyin çalışacak mı? Şimdi efendim, dün yarın olsaydı bugün cumartesi olurdu diyen biri bunu hangi gün söylemiştir? Akşam. Pekmez işe yaramıyor, evet. Demek ki neymiş efendim? Beynin beslenmesi için gıda değil, bilgi gerekiyor, bilgi. Artık şu kitabımı alın, okuyun, yeter artık. Kitabımı ne olur alın. İki kişi almış kitabı, biri benim ya. Ziyan oluyorum burada. Bak, deveye sormuşlar boynun neden eğri diye. Nerem doğru ki demiş.
Evet.
O tamam.
Evet. Efendim Hekim'in programı büyük bir coşkuyla devam ediyor. Hocamız şöyle izah ediyor. Deveyi almışlar, hörgücünü sormuşlar diyor. Acaba diyor, buzağı deveyi görünce ne edecek? Onu da ayaklarından alın, devenin boynu eğrilmesin diyor. Çünkü boynu olan deveyi asla eğmemelidir. Çünkü devenin hörgücü vardır diyor. Hörgücü olan bir deveyi acep ben nerelere götüreyim diyor. Çünkü o devenin hörgücü olacaksam şayet ben bu ovayı nasıl çıkarım diyor efendim.
Hoca da durur mu? Yapıştırmış cevabı. Kızım kimle konuşuyorsun, ne konuşuyorsun Allah aşkına? Ne yapıyorsun bu dediklerin ne? Ben öyle mi dedim? Uzaylılara gizli mesaj mı gönderiyorsun? Mars'a mı yerleşeceksin? Ne yapıyorsun be kadın? Anlamıyorum.
Şşş, beyinci.
Evet.
Sen o kafanı deve kuşu gibi yere gömsene. Kuma göm de biz de kurtulalım. Pa pa pa! Acayip gömdüm seni. Sen anladın, çak!
Bak.
Terliyim orada biliyor musun?
İki oldu, iki bak. Hocam, elimi yıkamayacağım hocam.
Al.
Yahu senin esprilerin de, hareketlerin de doktora tezin kadar kötü. <laughs> Bak çok zekice gömdüm, sen bunu düşün, ben dinleneceğim. <laughs>
Evet. Efendim Hekimim programı inanılmaz bir fırtınayla sürüyor. Şimdi dilerseniz hocalarımız atıştılar. Stüdyoya dönelim bakalım hangi sorular gelecek efendim. Buyurunuz.
Hocalarım iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bilal hocam sizi çok seviyoruz gerçekten.
Ha, sağ ol.
Hocam yazdığınız reçeteleri ben odaya asıyorum evde.
Eyvallah, sağ ol.
Annem diyor ki o kısa olan diyor çok komik diyor. Çok komik diyor o kısa olan.
Sağ olsun.
Çok komikli güldürüyor diyor bizi sağ olsun diyor.
Sağ ol.
Bilal Hoca diyor çok iyi diyor.
Tamam ulan. Tamam be adam, sağ ol ya.
Benim sorum İbrahim Hocama. İbrahim Hocam ben sizin kitabınızı okudum.
Heh, ben de diyorum bu ikinci kim? Sendin demek. Bravo, bravo.
Yok ben korsanını aldım. Ee, orada da okudum hocam. Siz şey demişsiniz şimdi e, spora gidin. Ben arabayı sattım, fitness'e gittim.
Evet.
Sonra demişsiniz organik pazardan organik ürünler alın demişsiniz. Bankadan kredi çektim. Sonra gittim organik pazara.
Evet.
Yemin ediyorum ben çoluğumun çocuğumun rızkını gittim sağlıklı ortamlarda yedim hocam.
Yazık ya, çoluk çocuğunu yenir mi arkadaş?
Yazık, vallahi yazık. Günah.
Çocuklarına yazık, günah.
Hocam daha sonradan spor salonunda taze sıkılmış portakal suyu içeyim dedim. Gittim tefeciden borç aldım hocam.
Evet.
Yani yazık değil mi? Tefeciye borcumu ödeyemedim. Adam bana dedi seni vuracağız dedi. Hocam benim sorum şu. Hangi bacamdan vursunlar hocam? Bundan mı vursunlar, bundan mı? Hangisi gereksiz?
Sola sıksınlar.
Hocam. <laughs> Yemin ediyorum ben sizi daha çok seviyorum.
Yemin ediyorum ruh hastasısın sen. Sağ ol yavrum.
Size hayranım hocam gerçekten. Annem diyor o şişko var ya diyor. Bir tane diyor.
Çok annene, annene kocaman selamlar.
Elim kırılsaydı da çakmasaydım sana. Hain ayran.
Vallahi ben hayran gönüllüyüm. Okey.
Evet. Efendim Hekimim stüdyosunda esen yerler rüzgarlara karıştı.
Hava durumu şu tarafta, git orada sun ne sunacaksan.
Her şey harika bir şekilde ilerliyor efendim.
Bu ne be?
Stüdyomuzdaki diğer konuklarımızın sorularına dönelim. Evet, var mı soru efendim?
Evet hocam, efendim benim bir sorum var hocalarım. Ee, bizim sıkıntımız baş ağrısı.
Baş ağrısı mı?
Evet.
Başım mı ağrıyor?
Yok efendim, benim hanımımın başı ağrıyor. Efendim genelde akşamlar oluyor. Yatağa giriyoruz, başı ağrıyor.
Ama bunun çözümü basit ya.
Nedir?
Bir ağrı kesici çak.
Aldım efendim, ben Uganda'dan ağrı kesici getirttirdim ya. Geçmiyor, geçmiyor, geçmiyor. Yatağa giriyoruz, var, çıkıyoruz, yok.
Versen onu bana hocam şimdi. <laughs> Ee, diyorum ki hani bir sık duş alsa, daha sık duş alsa, üstüne başına birazcık daha dikkat etse, hani o baş diyorum ağrımayacak ama anlamıyorum.
Hocam bakın gözleri böyle böyle hareket ediyor. Acaba beyinde mi sorun?
Ben, ben senin teşhisini koydum kızım. Senin sorunun beyinde. Hem de beynin beyninde. Bak şimdi sana bir reçete yazacağım. İyi dinle beni. Tipiş. Dinliyor musun?
He benim o, evet.
Haftada en az iki akşam karını romantik bir akşam yemeğine çıkarıyorsun.
Evet.
Tamam mı? Güzelce giyinip. İkincisi, her gün kulaktan üç kıta Atilla İlhan'ın Ben Sana Mecburum şiirini alıyorsun. Bir şeyciği kalmaz. Ben üniversitede bu reçeteyle ne başarıları kestim. <laughs>
Puh! Yemin ederim genlerim içime büzüştü ya.
Adam resmen alternatif tıp uyguluyor ya.
He.
Teşekkürler hocam, uygulayacağım.
Eğer ki bu fazla gelirse iki doz Dilberay alıyorsun.
Tamam hocam, not ettim aklımda.
Evet. Efendim Hekim'in programı inanılmaz bir renk kuşağıyla devam ediyor.
Tövbe estağfurullah.
Bütün sorunlara çözümler geliyor. Devam ediyoruz efendim programımıza ve sorularımızı almaya efendim.
Ya sana ne gerek var şu programda? Gerçekten çok düşünüyorum ya. Seni burada alsak kaldırsak program daha sıkı olur biter. Biz ne söylüyorsak aynısını tekrarlıyorsun. Bizi onaylıyorsun kadın.
Sus be! Asıl sana ne ihtiyaç var? Kamyon şambriyeli. Bir kere o çok güzel evet diyor. Ben ona hasta oluyor.
Evet.
Bir daha söyle.
Evet. Evet. Evet efendim, devam edelim lütfen. Buyurunuz efendim, buyurun.
Oh yine gelmiş.
Buyurun.
Ya yok ya.
Yok.
Bu, bu kesin şarkı söyler. Vallahi yapmayın. Lütfen.
Buyurunuz efendim.
Hocalarım merhaba. Herkese sevgiler, saygılar. Sağ olun, var olun. Şimdi sevgili hocalarım, benim bir e, sevgilim var.
Ya çok şaşırdım.
Evet efendim. Şimdi internette tanışmıştık biz bununla ve malumları dinlemiş, çok beğenmiş. Kendisi bana D M'den yürüdü. Ondan sonra D M'den yürüdükten sonra dedi ki bu böyle olmuyor, biraz da I B A N'dan yürümek istiyorum dedi. Ben bir miktar para yatırdım bunun hesabına. Bir sürede I B A N'dan devam ettik. Sonra dedim ki bu böyle olmuyor dedim ya dedim artık bir gel yüzünü göreyim dedim. Ben dedi gelemem dedi.
Bak.
Ya dedim niye gelemiyorsun dedim. Bende hemoroid var dedi.
Abi işte.
E dedim varsa o zaman dedim yürüyerek gel dedim. Tamam dedi. Beş aydır Elazığ'dan buraya yürüyerek gelmesini bekliyorum efendim. Sanırım ihanete uğradım. Biraz içliyim, beste yaptım. Ee, sizinle paylaşmak isterim nacizane. Eğer isterseniz efendim lütfen.
Ya hanım kızım sen niye sürekli beste yapıyorsun? Burası şarkı yarışması mı? Sürekli gelip burada şarkı okuyorsun. Ayrıca senin neden bütün sevgililerin hemoroid?
Kısmet bu hocam, bana da onlar düşüyor.
Ya bir dakika. Ben bu sefer hazırlıklı geldim. Hiç merak etmeyin.
Ne oldu?
Yanımda narkoz getirdim ben.
Heh.
Allah Allah ya.
Ben gittim be. Aa!
Ya ona bari içirsin.
Ne yapayım ben başlayayım mı hocam?
Buyurun, buyurun efendim.
Nerede başla?
İnternetimin kotasını ben sana heba ettim. Fake profiline aldandım, sen bana fena ettin. Hesabının ibanına o gün havale geçtim. Duyunca ben yaptığını ben de havale geçirdim. Dadan dadan dan da dan.
Ben daha fazla dayanamayacağım.
Demeden yürüdün de Elazığ'dan yürümedin yar.
Geliyorum keşe.
Demeden yürüdün de Elazığ'dan yürümedin yar. Hem oroitsin hem de günahkar. Hem oroitsin hem de günahkar. Hem oroitsin hem de günahkar. Hemoroid! Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Kalk kalk, geldik. Kalk.
Eşkıya.
Bitmiş.
Ha?
Bitmiş.
Ya bu böyle kuru kuru gitmiyor bu.
Sağ olun hocam, teşekkür ederim.
Şefim bunun yanına bir kavun getir bize, kavun.
O son narkozu çekmeyecektik be.
Evet efendim, Hekimim programı seslerle, sedalarla devam ediyor. Kapıda acısıyla, sancısıyla, çilesiyle bekleyen Sinem teyzemiz var efendim. Alkışlarla Sinem teyze geliyor. Hoş geldiniz efendim. Hoş, Hoş geldiniz. Buyurunuz efendim, anlatınız derdinizi. Derman olalım efendim.
Vallahi bende dert çok yavrum. Benim her bir yerim ağrıyor. Vallahi her yerlerim ağrıyor benim.
Efendim hemen söyleyeyim. Ağrı merkezi beyindedir. Bu durumda sorun beyinde.
Hah beyin. Beynim ağrıyor.
Yani alakası var. Pompalanan kanın pıhtılaşması da ağrı yapar. Öyle bir şey de olabilir. Misal pompalanan kan böyle karaciğere...
Karaciğerim de ağrıyor. Uuu manyak ağrıyor karaciğer.
Yok hanımefendi kendisi örnek verdi doktor beyim. Yani misal böbrek.
Ve böbreğim de ağrıyor. Ay ağrıyor ne?
Yok. Allah Allah, yani misal böbrekten böyle bağırsak.
Ay bağırsam çılgın ağrıyor.
Yahu misal diyor misal.
E tamam misalim de ağrıyor. Ay geçen soğuk taşı oturmuşum. Nasıl misal oldum? Vallahi çok ağrıdı, zor geçti. Ya benim baş ağrım da var. Ben çok baş ağrılı bir hastayım. Çok baş ağrılı bir hastayım. Hem baş ağrılı bir hastayım.
Ay, ay çok güldüm. <laughs> Ay fazla güldüm, ağzım ağrıdı.
Ya, ya bu ne ya? Google'a hasta yaz. Kesin görsel olarak bu çıkar. Hastalık hastası ya.
Aa, hor görme teyzeni yavrum. Sen de yaşlanacaksın. Bir bakmışsın yıllar geçmiş. Vay migrenim var benim. Başıma da vuruyor. Mitokondrim ağrıyor. Her yerlerim ağrıyor.
Çok içli okudu ya. Vallahi teyze gözümsün.
Ya.
He gözüm de ağrıyor.
Ya bu ne ya? Ya birdiler iki oldular. Allah'tan narkozum var. Hop gittim ben. Narkoz bitmiş be.
Yahu bu kadının böbreğinden tutsam dalağı elimde kalır. Ee, sorun e, kalpte kalpte. Bilal Bey ilgilensin seninle. Bakın işleyen demir ışıldar. Haydi.
Evet, efendim Hekimim programı hocamızın açıklamalarıyla devam ediyor. Hocamız diyor ki, dalağı eğer eline alırsan diyor, böbrek ne olacak? Böbreği tutarsak eğer ışıldamaz ama bağırsağı tutarsak çektiğimiz gibi vurarız beline kazmayı diyor efendim. Ama eğer böbreği tutamazsak eğer ne yapar diyor? Hani bana dalak, hani bana böbrek, hani bana mide diyor efendim. Akciğeri de saygıyla anıyor efendim.
Ben insan gibi Türkçe konuşuyorum. Bu manyakçaya çeviriyorum. Ya o benim ne demek istediğimi anladı. Anladın değil mi sen teyzem? Anladın.
Ha?
Anladım.
Yok ben çok iyi anlamadım, benim kulağım da çok fena. O da ağrıyor ama senin çok iyi bir doktor olduğunu işittim.
Teşekkür ederim.
Ne yapsak şu arkada bana bir tomografi mi çeksek acaba? Ha? Sen ben şu arkaya gitsek. Ondan sonra onu koyarız bir yerlere, ben seni hashtaglerim. Ha? Ha?
Ee, bizden geçti artık. Vallahi, e, sorun e, kalp, kalp doktoru ilgilensin. Kalp, kalp. O zaman.
Ay, aynen Bilal Beyciğim. Ben sana şu an kalp kalp gülücük kalp demişken. Sen bana şöyle açık kalp ameliyatı mı yapsan? Şöyle bir açıp bak bakalım ne var orada. Kalbimi bir açıp bak. Orada neler göreceksin, gördüğüne şaşıracaksın. Kalbimi bir açsan bak.
Ya bu ne ya? Resmen kadın benim doktorluğuma yürüyor. Sana İbrahim baksın İbrahim. Ben bir hastaya bağlanmaya hazır değilim daha.
Ee, benim görüştüğüm başka hastalar var. Kusura bakmayın, o yüzden ben ilgilenemeyeceğim. Ağlıyor mu, hıçkırıyor mu? Ne, ne yapıyor belli değil.
Ya saçmalama.
Evet, efendim stüdyoda durumlar karışıyor ama coşkuyla devam ediyor. Sinem Hanım'a talip bir doktorumuz var efendim.
Ne oluyor?
Alkışlarla Bahadır Bey geliyor.
Ne tarifi bey?
Kesti.
Kokoreç yaptı yine.
Efendim merhabalar. Ben iç hastalıkları profu Bahadır Profoğlu. Sinem Hanımcığım.
İç hastalıklarımı? Ay vallahi içim bir hoş oldu. <laughs> Buyurun, buyurun.
Sinem Hanım'ın check-up'ına talibim. Kendisine besleyen bir sürü hastam var. Bu konuya oldukça hakimim. <clears throat> Eğer kendisi de arzu ederse Sinem Hanımcığıma teşhis koymak isterim.
Ay, ay bilemedim şu an. Ne desem, evet mi desem, kabul etsem mi? Bilemedim vallahi.
Sinem Hanımcığım isterseniz bunu dışarıda birer serum içerken konuşalım.
Öf! Bu ne ya? Adam gelmiş benim programımdan kadın götürecek. Böyle bir şey var mı ya?
Aa, olur benim.
Kabul etmiyorum.
Ay benim için kapışmayın canım.
Ee, sana benim gibi doktor lazım. yetmiş yaşın olgunluğunu yaşıyorum burada.
Sen yetmiş yaşın değil, yetmiş kilonun dolgunluğunu yaşıyorsun. Yeter artık. Sen benim hastamsın, böyle kalacaksın, anladın mı? Bak, benim ameliyat ettiğim hasta ameliyattan uyanınca benim bebiş tipimi görüp bir daha ameliyat olmak istiyor. Hadi! Harikayım ben be!
Efendim hiç uzatmayınız, gül gibi hastayı kaçırdınız. Ben Sinem Hanımcığımı Avrupalara götürüp testler yaptırmak
Aa,
Yok efendim, hayır.
istiyorum.
Ben sana kraliçeler gibi bakarım.
Öyle bir şey yok. Sen bu
Avrupa'ya götüreceğim.
Sen gel, alırım.
ama
programdan kimseye götüremezsin.
Ben
Avrupa diyor, Avrupa.
Anladın mı?
teşhisler koyacağım sana.
Avrupa'ya götüreceğim.
Ya
Terbiyesize bak.
Pasaport masrafları da benden.
durun, durun. Hayır. Benim hepinize yetecek kadar hastalığım var. Sakin olun. Ben hepinize yeterim. Hadi geçin şurada tedaviye başlayalım. Ay, bir hasta daha ne ister ki?
Hadi bakalım.
E hadi yürü.
Doktorlarım var benim. Her yerlerime bakacaklar.
Efendim haftaya Hekimim'de görüşmek üzere. Eğer öksürürseniz buzağını unutmayın. Çamı, balığı, muşmulayı. Sevgiyle kalın, hoşça kalın efendim.